Miniler.
Güneşli bir yaz gününde Ayşe arkadaşı Hatice ile bahçelerinde oyun oynuyormuş. İki arkadaş birlikte oyuncaklarla oynadıktan sonra yakalamaç oynamaya başlamışlar. Bu sıcak havada koşmak Ayşe'yi çok susatmış. Arkadaşı Hatice'ye "Susadın mı?" diye sorduğunda Hatice susamadığını söylemiş. Ayşe, hmm, demek susamadın. Ben çok susadım da o yüzden eve su içmeye gideceğim" diyerek hızlıca evine koşmuş. Mutfağa girip bir bardağa su doldurmuş ve tam ayakta su içecekken aklına çok sevdiğimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisinde söyledikleri gelmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisinde suyu oturarak ve yudum yudum içmemizi buyurmuştu. Bunları hatırlayan Ayşe hemen bir yere oturmuş ve suyunu üç yudumda bitirmiş. Tabii ki içmeye başlamadan önce Bismillah ve bitirdikten sonra Elhamdülillah demeyi de unutmamış. Suyu çok sevdiğimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği şekilde içen Ayşe hızlıca arkadaşı Hatice'nin yanına tekrar gelmiş. Birlikte çok eğlenceli oyunlar oynamaya devam etmişler. Evet miniler, şimdi sizlere birkaç soru sormak istiyorum. Ayşe suyu nasıl içmişti? Evet, Ayşe suyunu oturarak ve üç yudumda içmişti. Peki suyu içmeden önce ne söylemişti? Doğru, suyu içmeden önce Bismillah demişti. Pekala, suyu bitirdikten sonra ne söylemişti? Evet, suyunu bitirdikten sonra Elhamdülillah demişti. Öyleyse ne yapıyoruz? Suyumuzu içmeden önce oturuyoruz ve Bismillah diyoruz. Üç yudum da içiyoruz. Sonra ise Elhamdülillah diyoruz. Aferin benim akıllı minilerime. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.